Bu yıl bir hüzünle başladığımız Ramazan programına bu e, bin, iki bin dört yılında bir kamyoncunun iftarını peynir zeytinle açan Alim hocamın görmesiyle başlattığımız bu gelenek bugünlere kadar yirmi yıldır devam etmektedir. E, bu geleneğimizi de e, burada herkese davet ederek, daha doğrusu bu sene depremden etkilenen, buraya yerleşen arkadaşlarımıza davet ediyoruz. Bunun için de bir çalışmalar yapacağız. Vallahi yoldan geçen araçları öncelikle durduruyoruz. Kamyon, taksi. Yani bu ilgi sadece Türkiye'de değil, yurt dışında daha çok ilgi görüyor. İnsanlarımız daha çok mutlu oluyor. E, biz sadece bir Kırıklı köyün değil, bir Gümüşhane'yi ve bir Türkiye'yi temsil ediyoruz burada. E, bu e, geleneğin de ücretlerini bütün köy halkından ve gönüllü olan insanlardan alıyoruz. Çünkü gönül meselesi bunu yapabilmek. Biz de bununla devam ediyoruz. Depremzede yardıma giden, buradan geçecek kamyoncuları da, geri dönüş yapan kamyoncuları da iftarımıza bekliyoruz.
Şuraya koyalım abi. Yemek koyalım. Nasıl yapacağız değil mi? Araçtan tabaklara çıkartılıyor.
Biz sürekli bu yoldayız. Daha önce geçen yıllarda da denk geldik. İftar burada açtık. Sağ olsunlar, güzel bir uygulama yani. Allah razı olsun herkesten. Yani Ramazan güzel bir şey. İftar veriyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Çok güzel bir uygulama yani.
Çift oldu. Bir de orijinaldan geliyor. Çok oraya geçti.
Ya aslında ben e, iki sene önce amcamla yine bu yol, bu güzergah üzerinde geliyorduk. Yani burada iftar açabileceğimizi söyledi. Yani köyümüzün böyle bir hizmet yaptığını söyledi bize. Yani o şekilde biliyorum. Ha, amcamgil on sene önce de böyle bir hizmet olduğunu sö- söylüyorlar zaten. Yani böyle bir hizmetten çok memnunuz. Kırıklı köyüne, Kırıklı köyünden geçtikleri zaman yani onlara öneriyorum, tavsiye ediyorum burayı. Çünkü rahatlıkla bir şekilde yani hiçbir yani istediği kadar yemek yiyebilir, yani istediği kadar hizmet görebilir. Hizmette sınırı yok zaten. Bir gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Hayır, kaşığı al böyle yiyormuş gibi yap.
Sağ olun, biz gazetede geçin sağ olsun. Kapıdan sonra.